Arkadaşlar, bizim borunun içinde arı yuvası vardı. Babam çıkarmış onu bu şekilde. Diyorlar ki her dokunduğumuzda içinden bir sürü arı çıkıyor diyorlar. Bakın. Çok küçük geldi bana ama. Şu boruyu da yırtmışlar. Şurada yuva deliği var. İki tane, üç tane var. Görüyorsunuz.
Eşek arıları otomatikman vazgeçilmez bir parçasıymış.
Şurada bir tane ölü var galiba.
Arılar da yani.
Ve bu kahverengi kovan arkadaşlar. Bunun ne olduğunu tam olarak bilen varsa söylesin. Arı kovanı buraya dokunduğumuzda hep içinden vız vız sesler geliyordu. Dürtüyordum ben sürekli. Çok garip bir yapı arkadaşlar. Arılara bak.
Açabilirsin yani. Tarihin belli olması gerekiyor.
Bakın arılara.
Adamlar
Buralardan bir tanesi uçup gelmezse iyidir. Burayı açtım küçük.
Ben niye her gün kaldırma görevini üstleniyorum?
Şurada iki tane var galiba. Bunlar ısırır arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Of, çok korkunçlar. Böyle bir şey daha önce gördüyseniz söylemeyi unutmayın bu arada. Çok merak ediyorum bunun ne oldu hakkında.
Açabilirseniz işiniz daha da canlanar, çok süper olur.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.